Бля, хлеб! Съебись, пидораска!
Ах ты скотина!
Пошла нахуй!
Evet kardeşim, geldiğin için sağ ol. Lafı olmaz kardeşim, memnuniyetle. Bu arada şu arkadaş kim? Ya o bizim mülteci komşu. Ya abi bana artık mülteci demesen mi? Ne diyeyim, mültecisin işte. Tamam abi. Kardeşim sen şu mevzuyu baştan anlatsana. Bekle kardeşim, bir kahve getireyim. Neyse içelim bakalım bir kahve. Kahveler geldi. Buyur kardeşim. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que ton ombre ne t'a pas lâché. Et il croit savoir pourquoi on en bas. Je serai pas le premier, ni le dernier. QLF, c'est qui crève à part. Je m'endors sous alcool vert Zadar. Je prends la drogue, c'est pas un hasard. Je prends mes thunes, je rentre à la casa.